Bu kadar canı bir araya getirip yüz yüze durmamızı sağlayan, bu nimeti bahşeden Rabbimize hamd ediyorum. Bizi biz yapan, can içinde can yapan, aşkıyla, aşklarıyla bizi birbirimize kenetleyen Hanedan-ı Celile'ye, Ehl-i Beyt-i Nübüvvete salat selam olsun. Başta bizleri buraya davet ederek lütfeden Sayın Genel Başkan İzzettin Doğan, Profesör Doktor İzzettin Doğan'a ve ona kol kanat olan kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Ben Azeri lehçesiyle bir din hadimiyim. Ehl-i Beyt mektebine göre yetiştim. İslam'ı, İslam'ın indiği evin halkından öğrenmeyi amaç edinen mektebin bir küçücük talebesiyim. Kur'an'ın tamamına inanan, iman eden bir ferdim. İslam'ın bugüne, yarına, bu coğrafyaya, dünyanın öte yüzünde bulunan coğrafyaya bin yıllarca sonra da diğer her görüşten daha güzel şeyler sunduğuna inanan bir ferdim. Fakat Muaviye'nin Yeşil Sarayı'nda eğilip bükülen Yezid'in elinde bir melanete dönüştürülen saraylarda ve bağnaz beyinlerde eğilip bükülen sözde İslam benim dinim değildir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme gelen ve Kur'an'ın indiği, sünnet-i seniyenin yaşandığı evin çocukları, evladı yetiştirdikleri meşhur deyimiyle Ehlülbeyt tarafından orijinleri bozulmadan yorumlanan İslam'dır benim gönlümü fetheden. Sadece insanlığa değil, bitkisiyle hayvanıyla bütün canlılara, belki bütün evrene, kainata rahmet olandır benim dinim. Bugün anayasa taslağını tartışmak üzere Sayın Başkan davet etmiştir. Bu bizim baktığımız İslam perspektifinden anayasayı hazırlayanların bakacağını beklemiyorum. Fakat Hazreti Ali'nin bir sözü var. Başkaları bedel ödeyip, başka milletler, sizden önceki kavimler bedel ödeyerek denediği şeylere siz yeniden bedel ödemeyin. Onların yaptıklarına bakın, ibret alın, geleceğinizi ona göre şekillendirin. Bizim çok derin geçmişe bakmamız gerekmiyor. Hemen yaşadığımız çağ ve çevremizde olup bitenlere bakmamız, İslam dünyasına öteden beri önderlik eden bu necip millete anayasa hazırlarken olup bitenleri göz önünde bulundurarak Türkiye'yi de sakın ha onların düştüğü ateşe kimse sürüklemesin. Afganistan'a sözüm ona tavizsiz İslam'ı sokmak isteyen Taliban Afganistan'a neye mal oldu o anlayış herkesin gözü önündedir. Her gün 10 milyon varile yakın dünyanın en çok petrolünü ihraç eden Suudi Arabistan 10 milyon varil çarpı bugünkü fiyatla 90 dolar, her gün kasasına 900 milyon dolar akan Suudi Arabistan halkının şeriatla yönetilen ama Muaviye şeriatıyla yönetilen Suudi Arabistan'ın Dünyaya bakış açısı ve vatandaşlarına yaşattığı ve Müslümanların başına nasıl bir bela olduğu ortadadır. İsrail, Lübnan ve Filistin'i bombalarken, Kanada çocukların başına Amerika'nın akıllı bombalarını yağdırırken, Suudi yönetimi İsrail'e 8 milyar dolar yardımda bulundu. Böyle bir anlayış. Irak'ta kendi vatandaşına sokaktaki, pazardaki, efendim iş kuyruğundaki insanlara bombalarla saldıran El-Kaide anlayışına, Amerika patentli El-Kaide anlayışına, petrodolarla beslenen El-Kaide İslam anlayışına Türkiye'yi sürüklemeye sakın kimse kalkışmasın. Türkiye gönülleri fetheden, dünyanın gönlünü fetheden erenleri, evliyaları bağrında yetiştiren bir ülke. Yıllarca İslam'ın sancaktarlığını yapmış necip bir millet. Varidat, ithal dine ihtiyacı yoktur. Kur'an'ı kendi aydın fikriyle yorumluyor. Peygambere rahmet dini olarak gönderilen bu dini rahmet ve sevgi anlayışıyla yorumluyor. Bu bize yetiyor. Kendi dindaşına bile kıyan, minnacık yavrulara bile kıyan anlayış bu necip millete layık görülmesin. Ben özetle o çerçevede ve bu perspektiften dünyanın hala hayranlıkla doğum yıl dönümünü kutladığı Mevlana perspektifinden aydın bakışla bir anayasa hazırlanmasını ve vatandaşların her birerinin ve her kesiminin eşit haklara sahip olacağı bir anayasanın hazırlanmasını temenni ediyorum. Hepinize sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamlıyorum.